Blowback'li havalı tabanca nedir? Nasıl çalışır? Videoda onu göstereceğim. Blowback üst mekanizmanın hareket etmesi, yani gerçek tepme hissi. Bu gerçek tabancalarda, gerçek silahlarda atış yaptığınızda üst mekanizma hareket eder ve bir geri tepme oluşturur. Havalı tabancalarda bunun ismine blowback diyoruz. Bu görmüş olduğunuz model ASG CZ75 modeli blowback'li. Şimdi bir atış denemesi yapalım. Şu üst mekanizmayı çekiyoruz. İçi boş olduğu için mandal kızağı tutuyor. Kızağı düşürelim ve blowback mekanizmasını gösterelim. Gördüğünüz gibi mekanizma hareket ediyor. Blowback'siz modellerde gördüğünüz Ekol P92 modeli gibi üst mekanizması sabit, hareket etmiyor. Onların atışı bu şekilde. Sadece atış yapıyor. Mekanizma hareketi olmuyor bu modellerde.